İstemiyordum ama 1,5-2 aydır başladık burada, 2 aydır çok şükür. Böyle bir şeyler yazılıyor, mazılıyor. Garip garip. Bugün de sağ olsun TRT Genel Müdürümüz Zahit Bey bir açıklama yapmak zorunda kalmış. Hani benim işte herkes mali müşavir olmuş, şunu alıyor, bunu alıyor, 1 milyon dolar alıyor. Kimisi de TL'ye çevirmiş, günlüğe çevirmiş falan. Böyle garip garip. Bu çoğaldı her gün. 1,5 ayda devam ediyor. Bazı siyasiler de böyle konuşmaya başlamış. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben 25 yıldır falan yorumculuk yapıyorum. Yayıncı kuruluş dahil olmak üzere. 16 yılda ailem gibi gördüm. NTV'de yorumculuk yaptım. Çok şükür hamdolsun. Güzel de paralar kazandım yani hiç. Ama devletimi, vergimi ödeyen, kimseyle problemi olan bir insan değilim yani kimseyle. Ama ve geçen sene çok ciddi paralar kazanmama lazım. Allah razı olsun Doğuş Grubu'ndan Ferit Bey ve ailesinden, yani Doğuş ailesinden, NTV'den. Kendiliğimden ayrıldım. Yani ve kesinlikle yorumculuk yapmamaya karar verdim. Bak bunun altını çiziyorum. Yorumculuk falan yapmayacağım. Ha ne denir? Sosyal medyada, YouTube'da gençlerle sohbet edebilirim diye düşünüyordum. Ve bıraktım. Ciddi paralar da bıraktım. Futbol dünyasından, televizyon dünyasından çekilmek istiyorum. Ama o dönemde Mart'tan sonra Nisan, Mayıs özellikle tatil döneminde insanlardan büyük bir teveccüh gördüm. Ya gel dön, özellikle sonra da TRT Spor ailesi beni almak isteyince şimdi Türkiye'nin %98 küsür, yani %99'una ulaşıyor. Yani bütün Türkiye'nin, Avrupa falan hariç. Yani Türkiye düşünün, Anadolu'daki her yere ulaşan bir yerde de tek kuruş para falan konuşmadım. Şimdiden rahatlasınlar söyleyeyim de ne bir kuruş para aldım ne de almaya niyetim var. Tıpkı 2017'de bir yıl boyunca Futbolun Zirvesi programında, hatta ondan birkaç yıl önce yine TRT'de. TRT'de bu üçüncü benim şeyim, yılım. Toplamda son 10 yılı 1 TL para almadım. Almayı da düşünmüyorum.